Ardahan'da eğitime destek ve Ardahan'ın düşman işgalinden kurtuluşu gecesi düzenlendi. Gecede hem eğlence hakimdi hem de üniversite okuyan gençlere burs yardımları verildi.
Halaylar çekildi, oyunlar oynandı. En sonundaysa yardımlaşıldı. Ardahan'ın düşman işgalinden kurtuluşu ve eğitime destek gecesinde Ardahanlılar salona sığmadı. Ardahanlılar Eğitim ve Kültür Derneği'nin düzenlediği gece ilgiyle karşılandı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitime feda edilecek tek bir fert yoktur sözünü ilke edinerek yola çıktı. İşte bu sebepten yaklaşık olarak bir buçuk yıl önce memleketine sevdalı bir grup arkadaşımızla bir araya gelerek Ardahanlılar Eğitim Kültür Derneğimizi kurduk.
Yöresel lezzetler sergilendi. Kafkas gösterisi ve halk oyunları gösterileri yapıldı. Herkes hayranlıkla izledi. Gecenin sonundaysa üniversitede okuyan gençler için burs yardımları yapıldı. İş insanları birbiriyle yarıştı.